Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Sizden öncekilerin üzerine yazıldığı gibi sakınasınız diye sizin üzerinize de sayılı günlerde oruç yazıldı. İçinizden hasta veya yolcu olan başka günlerden sayısınca tutar. Orucu tutmakta zorlananlar için bir yoksulun günlük yiyeceği kadar fidye yeterlidir. Bir iyiliği mecbur olmadan yapan için bu yaptığı iyidir. Ama orucu tutmanız bilirseniz sizin için daha hayırlıdır. Bakara 183. Zeyd bin Halid el-Cüheni'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir oruçluya iftar veren, iftar verdiği kişinin sevabı kadar daha sevap elde eder. Bugünkü duamız: Allah'ım, senin rızan için oruç tuttum. Senin rızkınla orucumu açıyorum. Bugünkü fetvamız: oruç tutmakla yükümlü olmanın şartları nedir? İslam'a göre bireyin sorumlu olmasının temel şartları Müslüman, akıllı ve ergenlik çağına ulaşmış olmaktır. Dolayısıyla bu şartlar oruç ibadeti ile sorumlu olmanın da şartlarıdır. Buna göre bir kimsenin Ramazan ayında oruç tutmasının farz olması için öncelikle Müslüman ve akil baliğ olması gerekir. İbadetlerle yükümlü olma şartlarını taşıdığı halde bazı özel durumlardaki kimselere oruç tutmama ruhsatı verilmiştir.
İbadetlerle yükümlü olmamakla birlikte ergenlik yaşına gelmeyen çocukların alıştırılmak ve ısındırılmak maksadıyla namaz kılmaları ve oruç tutmaları teşvik edilir. Nitekim Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 7 yaşından 10 yaşına kadarki sürede çocuğun namaza alıştırılmasını önermiştir.